Sizden bu videoyu dikkatli bir şekilde izlemenizi istiyorum. Burada amaç Arıx türküsünü çalmak değil tabii ki. En basit haliyle nasıl çalındığı ile ilgili YouTube'da zaten yüzlerce video var. Naçizane benim de bir tane solfej videom var. Grubu Abdal'dan çıkarmıştım notalarını. Şuradaki karta tıklayarak izleyebilirsiniz. Şimdi sizinle bu eserde en az kırk tane süsleme yapacağız. Peki nasıl olacak bu iş? Bir bölümünü çalacağım. En basit haliyle. Yani hiç çalmayı bilmeyen de çalabilecek. O çaldığım bölümde sanatçılarımız hangi süslemeleri yapmış? Yani Erdal Erzincan, Eren Turan, Kemal Alaçayır gibi ustalar hangi duygularla o bölümü çalmış sizinle tek tek paylaşacağım. Biraz sohbet niteliğinde olacak açıkçası. Biraz da doğaçlama olacak. Bu içerikte bağlamamın sesi do. La'dan da çalabilirsiniz, Si'den de çalabilirsiniz. Zaten birazdan dinleteceğim size arkadaşlar. Her biri farklı karar sesiyle çalıyor. Şimdilik ses çok önemli değil. Yeter ki beni dikkatli bir şekilde takip edin. Şimdi sizden küçük bir ricam var arkadaşlar. O da bu içeriği beğenmeniz. Eğer hoşunuza gittiyse, verim alabildiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorum bölümünde dönütlerinizi de bekliyorum. Tabii kanala da ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bu arada ayrıcalıklardan da faydalanmak istiyorsanız katıl butonundan üye olabilirsiniz. Bu bağlamayı aldığım mağazanın linki de açıklama kısmında, Instagram hesabını oraya ekledim. Oradan enstrümanlara bakabilirsiniz. Güvenli bir şekilde, garantili ve tabii benim adımla iletişime geçerseniz indirimli bir şekilde enstrüman alabilirsiniz. Bu eser nasıl başlıyordu? Bildiğiniz üzere şu şekilde başlıyor. Gördüğünüz gibi, hatta hiç süsleme yapmadan çok fazla notaları söyleme üzerinde durmayacağım. İlk etapta parmak hareketlerimi takip etmeniz yeterli. Re, sol, fa, mi, fa diyoruz. Bu en basit hali. Şimdi Erdal Erzincan'dan dinleyelim bakalım nasıl bir giriş yapmış. Bakın. Hareketimiz bu. Burada yaptığı süsleme şu. Re, sol, fa, mi, fa. Fa, sol, mi, re, mi. Gördüğünüz gibi fa'ya süsleme yapmış ve mi'ye süsleme yapmış. Bu birinci hareketimizdi. Şimdi biz bunu çoğaltabiliriz. Ne yapabiliriz burada? Gördüğünüz gibi iki farklı hareket yaptım burada. Toplamda üç oldu bu arada. Bir daha izliyorsunuz. Bakın, re dedim, la'ya vurdum, sol'e kaçtım. Sonra fa'ya geçiyorum, sol'e çarpma yapıyorum. Sonra mi'ye geçiyorum, fa diyez üçe çarpma yapıyorum. Bakın. Mızrap olarak üst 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 de yapabilirsiniz. Üst alt üst alt da yapabilirsiniz. Bak.
Başka ne yapabiliriz burada? Bir hareket daha var. Dörde geçtik. Hareket bu arkadaşlar. Bir öncekinden bir tık daha farklı. Nedir o da? Re, sol, fa. Solden fa'ya geçerken serçe parmağınız la'ya çarpma yapsın. Re, sol, fa. Bakın. Sol, fa. Yani sol, la, fa. Sol, la, fa diyoruz. Re, sol, fa, mi. Gerisi aynı. Re, sol, fa, mi, fa dedik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sadece bu bölümde dört farklı parmak hareketi uyguladık. Daha bu işin tiz sesleri var. O üstteki perdeleri kullanma var. Var da var. Devam edelim. Bunu yaptık. Re, sol, fa, mi, fa dedik. Sonra nasıl devam ediyor? En basit hali bu arkadaşlar. Notasını söylüyorum ve süslemeye geçiyorum hemen. Fa, sol, mi, re, mi. Gördüğünüz gibi son kez fa, sol, mi, re, mi. Şimdi burayı isterseniz Eren Turan'dan dinleyelim. Bakın nasıl bir giriş yapmış. Hatta arabada bir tane videosu var, çok meşhur. Evet, dinliyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hareket şu. Bakın Eren Turan şöyle yapıyor arkadaşlar. Bakın. Hareket bu. En basit hali neydi? Yapacağımız süsleme şu. Şimdi fa dedin. Ondan sonra bir kere sole vur. Parmağını solden çek mızrapsız. Sonra bir daha mızrapsız sole vur. Fa, sol, fa, sol, mi, re, mi diyorsun. Fa, sol, fa, sol, mi, re, mi. Beşinci süsleme oldu. Fa, sol, fa, sol, mi, re, mi. Gördüğünüz gibi hareket bu. Evet, burayı çoğaltıyoruz. Başka neler yapabiliriz? Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir sol çarpması yaptım. Hatta bir süsleme daha çıktı burada. Fa, sol. Bakın. Fa'ya vuruyorsun mızraplı bir şekilde, mızrapsız bir şekilde serçe parmağınla yanındaki notaya vurup kaçıyorsun. Ondan sonra sol notası. Fa, sol, mi, re, sol, mi. Fa, sol, mi, re, sol, mi. Bakın re, sol, mi. Re mızrap, sol mızrapsız. Re, sol, mi, fa, sol, mi, re, sol, mi dedin. Buradaki süsleme kotamızı şimdilik doldurduk. Sizler tabii ki ekleyebilirsiniz. Kendi duygularınızı tabii ki katabilirsiniz. Devam ediyorum. Şimdi baktığımız zaman burası bir kez daha icra ediliyor. Yani şunu yaptın. Ondan sonra bu yedinci parmak hareketi bu arada.
Mi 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 sol fa sol mi sol mi diyebiliriz. Hatta Erdal Erzincan hocamızı dinleyelim bakın. Evet. Hareket bu. Mi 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 sol fa sol mi sol mi. Mi mi derken de fa'ya çarpma yapmış. Zor aslında. Gördüğünüz gibi devamı aynı. Fa sol mi re mi. Erdal Erzincan hocamız böyle yapmış. Kemal Alaçayır'a bakalım. Evet. Hocamız da şunu yapmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sol mi sol fa mi fa demiş. Devamı aynı. Fa sol mi re mi. Bir kez daha söylüyorum. Sol mi sol fa mi fa fa sol mi re mi. Devam ediyorum. sekizinci hareketimiz, dokuzuncu hareketimiz bilmiyorum ama kırka tamamlayacağız, merak etmeyin. Biraz daha türetebiliriz. Yani şu hareketi yaptın. Bunu yaptın veya o hareketi yaptın. Ondan sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar onuncu hareketimiz de bu şekilde olsun. Bakın. Baş parmağın üst telin re perdesinde olacak. İşaret parmağın fa diyez üç. Dilersen orta parmakla, dilersen de yüzük parmağıyla sol notasına basıyorsun. Hareket şu. Yani sol fa sol, sole vuruyorsun. Çekiyorsun parmağından fa sesi alıyorsun. Sol fa sol, mi re mi dedik. Şimdi bir toparlayalım bakalım ne yaptık burada. Devamında şunu yapıyoruz. Bakın. Hareket bu arkadaşlar. Hocalarımız neler yapmış bir bakalım. Evet arkadaşlar duydunuz. Bak hareket aynen şu şekilde. Gördüğünüz gibi hocamız işaret parmağını mi'nin üstüne koyuyor. Orta parmağını yani ikinci parmağını da fa notasının sadece en alt teline basıyor. Yani altta üç tane tel var ya arkadaşlar. Onun en altındaki tek tel. İşaret parmağımız birinci parmak tüm telleri kapatıyor. İkinci parmakta fa perdesinde sadece en alttaki tek teli kapatıyor. Çıkan ses de şu. Gördüğünüz gibi yani mi la mi la mi la mi la mi sesi alıyoruz ama mi fa karışık sesi alıyoruz burada. Mi la mi la mi la mi la mi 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 sol fa sol mi sol mi.
Hareket bu arkadaşlar. Burayı nasıl çoğaltabiliriz? Mesela Eren Turan'dan dinlediğimizde şu hareketi yapıyor. Bakın. Gördüğünüz gibi notasını söyleyecek olursam mi la la mi la la mi la la mi la la mi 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 sol fa sol mi sol mi diyebilirsiniz. Mi'ye vururken de yanındaki notaya süsleme yapın. Sonra fa sol fa sol mi re mi diyebilirsiniz. on iki miyiz, on üçte miyiz bilmiyorum. Hadi on iki olsun. Devam ediyorum. Şimdi bu alt perdeleri bitirdik arkadaşlar. Nereye geçiyoruz? Ortaya geçiyoruz. Orta biraz önemli. Şimdi dikkatli bir şekilde takip edin. En basit hali bu. Hatta en en basit haliyle gördüğünüz gibi mi do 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 mi re do re diyeceksiniz. Ama burada her do'ya vurduktan sonra bir kere si diyeceksin. Ama mızrapsız. Mi do si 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 do mi re do re. Bakın do mi re do re do. on dördüncü hareket. Do mi re do re. Re'ye vurduktan sonra do'ya geçerken fa'ya da bir kere vuruyorsun. Ama tabii mızrapsız. Gördüğünüz gibi hatta başlarken de gördüğünüz gibi mi do si do si do si diyebilirsiniz. Mi'den do'ya geçiyorsunuz ya. Mi'ye süsleme yaparak geçin. Hareketimiz bu arkadaşlar. Mi, do, si, do, si, do, si, do, si, do, si, do, si, do, si. Bazı sanatçılarımız mi, do, si, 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 do, mi, re, do, re. Bakın solfej videomda da söylemiştim. Buradaki hareket do, si, do, si, do, si, do, si değil. Do, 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 do olacak arkadaşlar. Yani mi, do, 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 mi, re, do, re. Bakın do, mi, re. Bunu yaptın. Devamında şu hareketi yapıyoruz. Hareket şu. En basit hali re, mi, do, si, si. Hareket bu arkadaşlar. Re, mi, do, si, si. Burada yapacağın süsleme on beşinci hareket. Re, mi, do, si, do, si. Bakın. Do'da mızrap yok. Si, do, si. Si'ye vuruyorsun. Do'ya bir kere vuruyorsun. Ondan sonra do'dan parmağını çekiyorsun. Si'ye bir kere daha vuruyorsun.
Re, mi, do, si, do, si. Hareketimiz bu arkadaşlar. Veya on altıncı hareket. Gördüğünüz gibi üstteki perdeleri kullandım. Yani duyguyu türetmek size kalmış. Re, mi, do, si, do, si. Nota değişmedi. Sadece oktav değişti arkadaşlar. Bu biraz tiz, bu biraz daha pes. Re, mi, do, si, do, si dedik. Burada başka ne yapabiliriz? Şimdi yapabiliyorsanız şu hareketi yapsanız çok güzel olacak. on yedinci hareket. Bakın re, mi, do, re, si, do, si. Hareket bu. Re, mi, do, re, si, do, si. Do dedik. Serçe parmakla re'ye mızrapsız vuruyoruz. Re, mi, do, re. Sonra işaret parmak si'ye geçiyor arkadaşlar. Re, mi, do, re, si, do, si diyoruz. İsterseniz de orta telden devam edebilirsiniz. on sekizinci hareket olsun. Re, mi, do, re, si, do, si diyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar on dokuzuncu hareket çok önemli. Erdal hocamız yapıyor bu hareketi. Şu şekilde bakın. Gördüğünüz gibi hareketimiz bu şekilde. Bunu nasıl yapıyoruz? Hemen bir bakalım. Bence bu on dokuz yirmi olsun. Yani iki farklı hareket var burada. Hatta on dokuz yirmi yirmi bir olsun. Neyse yirmi olsun. Mi, dos, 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 dos dedin. Ondan sonra dos, do, mi, re, mi, do, mi, mi, re, re, sol, re, re, do, si, do. Hareket önce şu olacak. Bakın. Dos, do, mi, re, mi, do, mi, mi, re, re diyorsun. Bir kez daha. Dos, do, mi, re, mi, do, mi, mi, re. Son kez. Dos, do, mi, re, mi, do, mi, mi, re, re. Sonra hareket bu. Re, sol, re, re, do, si, do, la. Re, sol. Sol'de mızrap yok. Re, sol, re, re, do, si, do, la. Do, si, do, la. Do'ya vurdun. Do'dan parmağını çek, si sesi al. Sonra bir kere do'ya daha vur. Üstteki la'ya da o esnada bas. Re, sol, re, re, do, si, do, la. Birleştirdiğimiz zaman do, si, do, mi, re, mi, do, mi, mi, re, re, sol, re, re, do, si, la. Son kez do, si, do, mi, re, mi, do, mi, mi, re, re, sol, re, re, do, si, la. Hareket bu arkadaşlar. Bakalım, evet, kaç dakika oldu bilmiyorum valla ama devam ediyoruz. yirmi birinci harekette şu arkadaşlar. Şunu yaptın ya. Do'ya vuruyorsun. O esnada si'ye de vuruyorsun ve süsleme yapıyorsun. Erdal hocamız bunu yapıyor arkadaşlar. Hareket bu. Devamına baktığımız zaman Hareketimiz bu arkadaşlar. Devamında si re do si do si do re si la la dedik bir kez daha. Si re do si do si do re si la la. Bakın şu üstteki la'lar. yirmi ikinci hareket. Si re do si do si do re si la la. Neler yapabiliriz burada? Erdal hocamız şunu yapıyor arkadaşlar. Dinlemişsinizdir muhakkak. Gördüğünüz gibi do re si do re si diyoruz. yirmi üçüncü hareket. Si re do si do re si do re si. Hatta bunu orta telden de yapabiliriz. Gördüğünüz gibi si re do si do si do si. Üstteki la'yı da kullanabilirsiniz. Si re do si do si do si. Ve çarpmaları da önceki kullandığınız notaya yapın. Gördüğünüz gibi do re si do re si dedi. Eğer re'ye parmağınız yetişmiyorsa yüzük parmağınızla yanındaki notaya yapın. Bunu da yapabilirsiniz. yirmi dördüncü hareketimiz olsun. Ondan sonra do re si la la dedik. Bunu Eren Turan'dan dinleyelim arkadaşlar. Bu bölümü nasıl yapıyor? Evet, hareket şu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hareketimiz bu. Do re si la. Orta parmak gelsin, üst telin mi perdesine dokun. Basma. Ses çıkarmayacak. Sadece dokunacaksın. Hareket bu. Çok hafif o mi sesi gelecek. Sonra ortadaki re'ye geliyorsun. Sonra alttaki la'ya geliyorsun. Yani aynı hizadan. Gördüğünüz gibi basmak yok. Yani şu değil. Bu değil. Hareketimiz bu arkadaşlar. Do, re, si, la. yirmi beşinci hareketimiz oldu. Yani benim burada size tavsiye edebileceğim en çok hoşuma giden de hareket şu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha tatlı, daha sade. Do, re, si, la, la dedik. Toparlayacak olursak si, re, do, si, do, si, do, si, do, re, si, la, la veya do, re, si, la, la. Gördüğünüz gibi üstteki perdeyi de kullanabilirsiniz. Do, re, si, la, la. yirmi altıncı hareketimiz olsun. Do, re, si, la, la. Devamı şu şekilde en basit haliyle.
Hareket bu. La, do, si, la, si, si, do, la, la diyoruz burada. Ne yapıyoruz burada arkadaşlar? Gördüğünüz gibi üstteki la'yı kullanıyoruz. yirmi yedinci hareketimiz. La, do, si, la, si. Burada si derken do'yu kullanacağız. yirmi sekiz. La, do, si, la, si. La, do, si, la, si. Veya la, do, si, la, si dedik. Üstteki teli kullandığımız zaman ne oluyor? Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da daha böyle tok bir ses. La, do, si, la, si. yirmi dokuzuncu hareketimiz olsun. Veya otuz, tam olarak bilemiyorum. La, do, si, la, si dedik. Devamında şunu yapacağız. Bakın fa, sol, la ekliyoruz burada. otuzuncu hareketimiz olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Si, do, la, la, re, mi, fa, sol, la. Bakın. Sadece re'de mızrap var arkadaşlar. Re, mi, fa, sol, la. Veya si, do, la, la. Gördüğünüz gibi otuz birinci hareketimiz olsun. Si, do, la, la. Si, do, la, la. Bakın sole vuruyorsun. İki defa sol, fa, sol, fa, sol diyorsun. Sonra la veya si, do, la, la, fa, sol, la. Klasik hareket. Si, do, la, la, fa, sol, la. Ben bunu üstten vurdum ya, siz alttan alın arkadaşlar. Fa, sol, la. Bu da otuz ikinci hareketimiz olsun. Şimdi burayı tekrar edeceğiz. Tekrar ederken de farklı farklı parmak hareketlerini uygulayacağız. Mesela tiz seslere geçebiliriz. Şimdi bunu yaptın şeklinde tiz seslere geçiyoruz arkadaşlar. Burayı bitirdin. otuz üçüncü hareketimiz şu olacak. Do, la, do, la, do, la, do, la, do, mi, re, do, re. Bak do, la veya otuz üçüncü hareket süslemeli bir şekilde do, la, la, do, la, la, do, la, la, do, la, la, do, mi, re, do, re. Buradaki re'ye kayarak geçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi hareket bu. otuz üç veya otuz dördüncü hareketimiz olsun. Do, mi, re, do, re. Sonra Bakın re mi do si do si si do si, gördüğünüz gibi re mi do si do si. Si'de mızrap var. Do'da yok. Re mi do si do si. Sonra hareket bu arkadaşlar. Si re do si do si do re si la la. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra bakın. La do si la do si. otuz beşinci hareketimiz olsun. La do si la do si la do si la do si la do. La'da mızrap var, do'da yok. La do si si do la la. Hem üstteki la'ya hem alttaki la'ya vuruyorsunuz. Si do la la. Hareketimiz bu arkadaşlar. Siz perdeleri bu şekilde kullanabilirsiniz. otuz altıncı harekette şunu yapabiliriz. Do karar sesiyle si karar sesini kullanarak ama orta parmakla değil işaret parmağıyla bakın. Gördüğünüz gibi do si do si do si do si do mi diyeceksiniz. Ama bunu şu şekilde yapabilirsiniz. otuz altı veya otuz yedinci hareketimiz olsun. Do si, bakın. Bakın önce üstteki do'ya vuruyorsun. Alttan bir daha do'ya vurup do'dan parmağını çekip si sesi alıyorsun. Yani sonra aynı hareketi bir daha yapıyorsun. Do, do, si, do, do, si, do, do, si, do, do, si, do, mi, re, do, re. Hareket bu arkadaşlar. Veya otuz yedinci hareket olsun. Gördüğünüz gibi do, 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 si. Alttan do'ya vururken parmağını çekiyorsun, si sesi alıyorsun. Do, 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 do. Bunu bu şekilde yapamıyorsan yüzük parmağını do'nun üstüne koy, işaret parmağını si'nin üstüne koy. Bu şekilde egzersiz yap. Do, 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 do. Gördüğünüz gibi yani şunun daha böyle bir süslemeli hali. Gördüğünüz gibi bu en kolayı. Bu biraz daha zor. Bu biraz daha biraz daha zor. Dos, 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 si. Gördüğünüz gibi arkadaşlar do, mi, re, do, re. Eren Turan devamında şu hareketi yapıyor. Bakın. Fark ettiyseniz alttan bir re sesi verdim. Bakın.
Re, mi, do, si, do, re, si. Si, do, re, si. Hareketimiz bu. otuz sekizinci hareketimiz olsun. Devam edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Do, si, do, re, do, si, do, si, do, si. Bakın. Do, si, do, re, do, si, do, si, do, re, do, si, do, si, do, si. Bunu yapabilirsiniz. Sonrasında gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir mızrap hareketi var. Belki daha önce duydunuz ama bu onlardan farklı. otuz dokuzuncu hareketimiz olsun. Bakın. Do, re, do, si, la. Do, re dedikten sonra kalan perdelere alttan vuruyorsun mızrabı. Do, re, si, la, la. Hareket bu arkadaşlar. Do, re, si, la, la. Sonra bakın. Burada bir susturma hareketi var. Bakın. La, do, si, la, si. Bakın si, la, si derken ilk si'den sonra do ile kapatıyorum sesi. Sonra si, do, la, la. Bu da son hareketimiz olsun arkadaşlar. Si, do, la, la veya si, do, la, la veya si, do, la, la. Arkadaşlar video uzun oldu biliyorum ama sabırla dinlerseniz, içindeki o süslemeleri alırsanız farklı farklı eserlerde rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Yani az önceki tiz sesleri kullanırken başka eserde de tiz seslere dokunabilirsiniz veya üstteki perdeleri kullandığım zaman siz de başka eser çalarken üstteki perdeleri kullanabilirsiniz. Umarım verimli bir çalışma olmuştur sizin için. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalda ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.